Evet arkadaşlar, bu telefon tutucum bu şekilde kırılmıştı. Bunu şimdi yapıştırmaya deneyeceğiz. Sonuçlarıyla paylaşacağım sizinle. Tam buradan kırıldı bu. Bu Arap yapıştırıcısı oluyor. Bunu da deneyeceğiz. Japon yapıştırıcısı ile denedik. Olmadı. Bir şey yaramadı. Tavsiye de etmiyorum size. İşte bunu bu şekilde açıyoruz. İşte ikisini böyle karıştırıyoruz.
Çok kötü kokuyor.
Evet, kokusuna biraz sorun olabilir ama en önemlisi yapışması. Sizin işinize yaraması.
Tamam.
Evet. İşte bu buraya böyle oturması gerek.
Onu tam ters çevir aşkım.
Evet. Yapıştırıcı içine sokuyor.
Biraz düzelt. Hadi düz değil, içine akmasın.
Ha, içine gitmesin değil mi? Sonuçla sizle paylaşacağım arkadaşlar. Bu şekilde yapıştırıcımızı yerleştiriyoruz. Evet, bu şekilde. Bu hemen kurumaz değil mi? Kaç beklememiz gerekiyor?
Bir yarım saat.
Yarım saat beklememiz gerekiyor. İnşallah yarım saat sonra sizinle sonucunu paylaşacağım. Evet arkadaşlar, biz yapıştırdık. Bunu ben yapmıştım. <laughs> Japon yapıştırıcısıyla. Biz İran yapıştırıcısıyla denedik.
Çift karışık.
Çift karışık değil mi? Zaten önceden videonun başında zaten görüyorsunuz karışık olduğunu. İşte çok güzel yapıştı bu. Artık kırılmayacak.
Evet.
Bir de deneyelim, telefon tutabilecek mi?
Evet. Bakınız. Böyle de şey edebiliyorsun. Kırılmıyor işte. İstediğin kadar. Evet arkadaşlar. İran yapıştırıcısı ne kadar güçlü bir yapıştırıcı olduğunu daha bir test etmiş olduk.